Bugün 15 Eylül Cumartesi arkadaşlar ve takvim yaprağımıza göre 1923 yılında bugün Türkiye'deki ilk yüzme yarışı düzenlendiğini görüyoruz. Galatasaray Kulübü'nce düzenlenen yarışta yüzücüler Büyükada'ya kadar yüzmüşler. Ayrıca bugün Orhan Kemal'in doğum yıl dönümü. 1914 yılında doğan Orhan Kemal, Sait Faik Hikaye Armağanı gibi pek çok ödül kazanmış. Takvim yaprağımız gündüzün kısalmasının 3 dakika olduğunu söylüyor. Ayrıca doğa takvimi bağ bozumunun bitişine geldiğimizi hatırlatıyor. İlk çocuk macera filmi Kral Yolu 21 Eylül'de sinemalarda olacak. İşte baştan sona merakla seyredeceğiniz filmin fragmanı.
Kraliçe Aba Helenistik dönemin önemli kadınlarındandır.
Bu savaşta kadınlar erkek gibi savaşacak.
Bir harita varmış. Olba Krallığı'nın tarihi eserlerinin yerini gösteriyormuş. Ben diyorum ki...
Beni karıştırmayın, ben yokum.
Sen olsan da olmasan da biz bu işi yapacağız.
Çocuk macera tarzındaki Kral Yolu filminin senaryosu Derya Kaya'ya ait.
Bir harita varmış.
Yönetmen koltuğundaysa Serli Seta Nişanyan oturuyor.
O haritayı alacağız ve bir hazinenin peşinden gideceğiz.
Adını Murt isimli çiçekten alan, tarihin bütün görkemini bugün bile topraklarında yaşatan masal kent Mersin'de
Mağaralara girecekmişiz. Başlangıç noktamız Korykos Kalesi.
Deniz ve arkadaşları haritayı almışlar.
çekimleri yapılan filmde dünya tarihinin önemli sayfaları çocukların merakıyla açılıyor.
Sanıyorum bu haritanın peşinde başka birileri daha var.
Kral Yolu'nun oyuncu kadrosu da özenle seçilmiş. Murat Soydan çocuk kahramanımızın dedesini oynarken Nilgün Belgün babaanne, Arda Esen baba ve Doğa Rutkay da kahramanımızın annesi rolünde karşımıza çıkıyor.
Bir çocuğun rüyalarını yakalamak, onun dünyasına ulaşmaktır.
Biz de merakla bekliyoruz.
Deniz yıllardır gizli kalan ve artık herkesin hatırlaması gereken krallığımızı tekrar hatırlatacak. Kötü korsan Arsis'ten onu korumak zorundayız.
Bakalım bu kitap kimden ve nereden söz ediyor?
Çocuklar!
Görsel sanatlardan bahsettik arkadaşlar. Peki nasıl izliyoruz? Dünyaya açılan penceremizle, yani gözlerimizle. Arkadaşlar onlara iyi bakmak çok önemli. Peki bunu nasıl yapabiliriz? O zaman işte cevabı geliyor. Doktorlar göz sağlığımız için özellikle gözlerimizi temiz tutmamız gerektiğini söylüyor. Gözümüzü dış faktörlere karşı korumak, en az yılda bir kez de göz muayenesinden geçmek ve beslenmemize dikkat etmek diğer tavsiyeler arasında. Beslenmenin göz sağlığıyla ne ilgisi var demeyin. İçinde A vitamini bol bulunan besinler göz sağlığımızı korumakta yardımcı oluyor. Bakalım bu konuda arkadaşlarımız neler söylemiş.
Arka sıralarda otururken önde uzun boylular oturduğu için göremiyorum sıra yazıyı, tahtayı. O yüzden de zorluk oluyor. Önde oturduğum zaman gayet güzel görüyorum. Gözümüzü yormamak için televizyon başında fazla yakından izlememeliyiz. Bilgisayarda fazla girmemeliyiz. Ve de bol bol havuç yemeliyiz.
Göz sağlığımız için televizyonu tabii ki de çok yakından izlememeliyiz. Bilgisayarda saatlerce vakit geçirmemeliyiz. Sonra bol bol havuç yemeliyiz. Vitamin almamız gerekiyor çünkü.
Şimdi arkadaşlar bir keçiden bahsedeceğiz ama bu keçi başka keçi. Boncuk adlı yavru keçi sahibiyle geziyor, motosiklete biniyor, denize giriyor. Sevimli keçi görenleri şaşırtıyor. Adı Boncuk, boynunda çanıyla sokakta dolaşan 5 aylık yavru keçi sevimli mi sevimli. Sevimli hayvanı Atakent beldesinde keçi yetiştiriciliği yapan Mehmet Oğuz daha yavruyken eğitmeye başlamış. Boncuk kendine gösterilen ilgiyi karşılıksız bırakmıyor. Her zaman sahibinin peşinde. Boncuk keçi sahibiyle minibüse biniyor. Sevimli hayvan sürücü koltuğuna kadar çıkıyor. Boncuk aslında araç konusunda ayrım yapmıyor. Çünkü sahibinin kucağında motosiklet gezisi de sevdikleri arasında. Boncuğun şaşırtıcı davranışları üstelik bunlarla da sınırlı değil. Plaja gittiğinde denizin keyfini çıkartmaktan da geri kalmıyor. Beldenin maskotu haline gelen yavru keçi herkesin de sevgisini kazanmış durumda. Şimdi biraz uzaklara gidiyoruz. Güney Koreli yüzlerce ilkokul öğrencisi barış için yüzdü. Balonlarla yüzen arkadaşlarımız renkli görüntüler sergiledi. Güney Koreli arkadaşlarımız tatlı bir telaşta. Yaklaşık 500 arkadaşımız başkent Seul'deki Han Nehri'ni yüzerek geçmeye çabalıyor. Amaçları ise barış çağrısında bulunmak. Bu yıl 17.si düzenlenen etkinlikte arkadaşlarımız oldukça heyecanlıydı. Aileler merak ve mutlulukla çocuklarını izlerken 100 kadar can kurtaran ve 14 tekne de arkadaşlarımızın güvenliği için hazır bekledi. Etkinlik ilk kez 1994'te Kore Savaşı'nı anma etkinlikleri kapsamında gerçekleştirilmişti. Arkadaşlar hep geri dönüşümden bahsediyoruz ya, geri dönüşümde yeni bir boyut başladı. Petrolden elde edilen ve kullanımdan sonra çevre için büyük kirlilik kaynağı olan plastikler yeniden petrole dönüştürülüyor. Bunun için geliştirilen makine Kuzey Amerika'da da kullanımda.
Önemli bir kimyasal madde grubu olan plastikler petrolden elde ediliyor. Dünya genelinde plastik poşetlerin sadece %1'i geri dönüştürülüyor. %99'u ise yüzlerce yıl doğada kalıyor maalesef. Bu yüzden de çevre için büyük kirlilik kaynağı oluyor. Bir Japon'un geliştirdiği plastiği yeniden petrole dönüştüren makine bu alanda çevreci bir alternatif sunuyor. Makine önce plastikleri küçük parçalara bölüyor, ısıtıp eritiyor, gaz haline getiriyor, soğutuyor ve sonunda petrole dönüştürüyor. Sürecin tersine işlemesi sonucu 10 kilogram plastikten saatte 10 litre petrol elde ediliyor. Litre başına da 14 sentlik elektrik sarfiyatı oluyor. Dönüşüm sonucu elde edilen dizel, benzin ve yağ karışımı petrol türevi de kentteki evlerin ısıtılmasında kullanılıyor. 240 kilo plastik atık günde 70 evi ısıtacak yakıt sağlıyor. Kuzey Amerika'da türünün ilk örneği olan makinenin verimli olması halinde kapasite arttırımı yapılması ve başka kentlerde de uygulamaya konması bekleniyor. Türkiye'de de en kısa sürede görmeyi bekliyoruz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar artık çok iyi biliyorsunuz siz de Haberin Olsun gezmeyi çok seven bir ekip. Haberin Olsun İstanbul'u da adım adım gezmeye devam ediyor. Bu hafta Gözde ablanızla birlikte Avcılar'a gidiyoruz.
İçinden metrobüs geçen, içinde üniversite olan, sahili çok mu çok güzel olan bir semtteyiz. Biz bu hafta Avcılar'a geldik.
Avcılar doğusunda Küçükçekmece Gölü, güneyinde ise Marmara Denizi ile çevrelenmiş.
Marmara Caddesi'ndeyiz. Trafiğe kapalı cadde burası. Sahile kadar iniyor. Sıra sıra palmiye ağaçları var. Burada rahatlıkla gezebilirsiniz. Hatta bisiklet bile kullanabilirsiniz.
Avcılar tıpkı tatil yöresi gibi.
Evet, Avcılar Meydanı'ndaki parktayız. Buradaki bütün çocuklar bu parkta toplanmışlar. Doyasıya eğleniyorlar. Birçok kaydırak var burada, salıncak var, tahterevalli var. Neşeli parktayız. Hadi sen de katıl bize.
Sahile doğru gidiyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Avcılar sahiline geldik. Temiz bir havası var buranın. Kış gelmeden Avcılar'a gelecekseniz eğer sahile de uğramanızı öneririz.
İşte yol haritası. Söğütlüçeşme Avcılar 34G, Bakırköy Avcılar 76B, Topkapı Avcılar 34T, Zincirlikuyu Avcılar metrobüs hattı.
Arkadaşlar spor severleri de unutmayalım dedik. Bültenimize denk gelen spor karşılaşmalarından bilgi vermeye çalışıyoruz her zaman. Şu anda da Medical Park Antalya Galatasaray karşılaşması oynanıyor ve mücadelede Galatasaray 3-0 önde diyoruz. Haberin olsun olarak biz kitapları çok seviyoruz arkadaşlar ve sizin de okumanız için kitaplar seçiyoruz. Bu hafta sizler için sürükleyici ve macera dolu bir kitap seçtik, izliyoruz.
Merhaba, ben Çiğdem. Ben bu kitabı İki Gözüm Üzümüm adlı kitabı okuyacağım. Size de tavsiye ediyorum.
Arkadaşlar, bu Türkmenistan masalı Büyük Türk masallarından bir seridir. Bunu okumanızı mutlaka tavsiye ederim.
Merhaba, bu kitabın adı Sihirli Köpükler. Bu kitap içi macera dolu, macerayla doluyoruz. Bu kitabı okumanızı tavsiye ederim.
Arkadaşlar kültür sanattan konuştuk, bilimden konuştuk, spordan konuştuk. O zaman şimdi bir tane de ilginç bilgi öğrenmeye ne dersiniz? Konuyu merak ediyorsanız ayrılmayın diyoruz.
Bir pire kendi büyüklüğünün 150 kat yüksekliğine zıplayabilir. Bu oranı tutturmak için bir insanın yaklaşık 30 metre zıplaması gerekir.
Ve arkadaşlar hava durumuyla da devam ediyoruz. Yarın yurt genelinde az bulutlu ve açık bir hava olacak. Marmara bölgesi de parçalı bulutlu olacak arkadaşlar. Marmara bölgesiyle de devam edelim. En düşük sıcaklık 16, en yüksek sıcaklık 36 derece. Ege bölgesinde en düşük sıcaklık 13 arkadaşlar. En yüksek sıcaklıksa 34 derece. İç Anadolu bölgesi en düşük sıcaklık 8, en yüksek sıcaklıksa 33 derece. Karadeniz bölgesinde en düşük sıcaklık 8 derece olurken en yüksek sıcaklıksa 38 derece olacak. Doğu Anadolu bölgesinde en düşük sıcaklık 4, en yüksek sıcaklık 33 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise en düşük sıcaklık 14, en yüksek sıcaklık 37 derece ve telefon bağlantımız bugün Diyarbakır'dan Sudenaz Baykır'da olacak. Sudenaz şu anda hattımızda. Sudenaz merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Sudenaz?
İyiyim.
Diyarbakır'da havalar nasıl gidiyor?
Kötü.
Kötü mü gidiyor? Neden?
Çok sıcak.
Çok mu sıcak? <laughs> Bitiyor yaz. Az kaldı. Birazcık daha sabredelim diyoruz o zaman. Şimdi Sudenaz, okullar açılıyor yarın. Sen kaçıncı sınıfa geçiyorsun?
4.
Dördüncü sınıfa geçiyorsun. Hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. Peki Sudenaz, ne düşünüyorsun?
Arkadaşlarımın hani yeni değişecek mi? Onu merak ediyorum.
Hı hı. Peki heyecanlı mısın yeni arkadaşlarını göreceğin için, böyle onları özledin mi, öğretmenlerini, arkadaşlarını?
Evet, çok özledim.
Peki yaz tatilinde neler yaptın yeni öğretim yılı için?
Kitap okudum.
Kitap okumak en güzel hazırlık zaten, değil mi?
Evet.
Peki Sudenaz, o zaman sana da bütün öğrenci arkadaşların gibi yeni öğretim yılında başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın, bizimle görüşlerini de paylaştığın için. Ve arkadaşlar son olarak Akdeniz bölgesindeyiz. En düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklıksa 34 derece olacak diyoruz. Eğer ben de Sudenaz arkadaşım gibi hava durumu muhabiri olup canlı yayında yorumlarımı paylaşmak istiyorum diyorsanız haberin olsun size de bir telefon kadar yakın. Bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Elektronik posta adresimiz ise haberinolsun@trt.net.tr. Arkadaşlar bir de uyarı yapalım size. Pazartesi gününden itibaren yayın saatimiz değişiyor. 20.40 oluyor. Bizi izlemeyi unutmayın diyoruz. Bu akşam da sizlere tilkiyle iyi geceler diliyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın TRT Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal.